Evet arkadaşlar, yeni bir konuya başlayacağız. Konumuzun adı da iş, güç, enerji. Haydi bismillah başlayalım. İş, güç, enerji. Kısaca buna enerji de diyebilirler kitaplarda. Birinci kavram iş. Nedir iş? Ondan bahsedelim. Kuvvet cisme kendi doğrultusunda yol aldırıyorsa cisim üzerine iş yapılmış olur. Yani işin olabilmesi için kuvvet olacak, bir de yol olacak, bir de bunlar aynı doğrultuda olacak. O ne demek hocam? Anlatayım. Diyelim ki şöyle bir cisim var. M kütleli bir cisim. Şöyle sağa doğru gidiyor. Hareket yönü sağa doğru. Şurada bir F bir kuvveti var. Şurada bir F iki kuvveti var. Şurada da bir tane F üç kuvveti var. üç tane kuvvet var. Biri hareket yönünde, biri harekete zıt yönde, biri de hareket yönünde de değil, harekete zıt yönde de değil, F üç. Bunlardan ikisi iş yapar. Kim? F bir iş yapar. Hareket yönünde olduğu için artı iş yapar. F iki de harekete zıt yönde olduğu için eksi iş yapar. F üç ise iş yapmaz. Çünkü ne hareket yönünde ne de harekete zıt yönde değil. F üç iş yapmaz. Yani arkadaşlar, hareket yönünde olan adam artı iş yapar. Artı iş yapmak ne demek ya? Enerjiyi arttırır. Artı iş enerjiyi arttırır. Eksi iş enerjiyi azaltır.
Mesela şöyle de düşünebilirsiniz. Bak böyle bir dışarıdan bir F kuvveti değil de hani biz daha önce görmüştük ya dinamikte. Şöyle bir tane <clears throat> F kuvvetiyle biz bu cismi çektik. Geriye doğru sürtünme kuvveti oldu. Ve ne var? Bunun ağırlığı var aşağı doğru. G. Bir de yerin tepki kuvveti var. N. <clears throat> G ağırlık, N yerin tepki kuvveti. Bu kuvvetlerden hangileri iş yapar? Şimdi bu cisim bir kere sağa doğru gidiyor. Nereden anladım? E, sürtünme hep harekete zıt yönde oluyor da ondan. Sürtünme eğer sola doğruysa demek ki cisim sağa doğru gidiyor. Yani hareket yönünün şu taraf olduğunu anladım. Hareket yönü sağa doğru. E o zaman hangi kuvvetler iş yapar diye sordu. Mesela bu bir örnek olsun. Hangi kuvvetler iş yapar diye sormuş olsun. Sorumuz böyle olsun. Hangi kuvvetler iş yapar? Hareket yönündeki F bir iş yapar. Harekete zıt yöndeki sürtünme kuvveti de iş yapar. Ama biri artı iş, biri eksi iş. Biri enerjiyi azaltmaya çalışıyor. Enerjiyi arttırmaya çalışıyor, biri azaltmaya çalışıyor. Ne ağırlık ne de yerin tepki kuvveti iş yapmaz. Tamam? Peki hangi kuvvetler iş yapar sorusuna artık cevap bulduk. F ve F sürtünme. Bu iki kuvvet iş yapar. Hocam bu işin bir formülü falan yok mu? Nasıl bulacağız? Var. İşin formülü de şu. İş eşittir kuvvet çarpı yol. Aha. W burada iş oluyor. F kuvvet oluyor. X de yol oluyor. Bu kuvvetin birimi Newton'dur. Yolun birimi metredir. İşin birimi de Jüldür. Kuvvet çarpı yol bize işi verir. Ama kuvvetle yol aynı doğrultuda olacak. Dik olursa olmaz. Aynı doğrultuda olacaklar. Peki hemen basit bir soru çözelim. Şöyle bir örnek daha yapalım.
iki kilogramlık cisim F eşittir on Newton'luk kuvvetle yedi metre yol aldırılıp buraya geldi. Yapılan iş nedir diye sordu. Yapılan işi bulun. E, formülü var. Hemen formülü yerine yazayım. İş eşittir kuvvet çarpı yol. E, kuvvet verilmiş on Newton. E, yol da verilmiş yedi metre. İş eşittir yetmiş joule bulduk. Hocam iki kilogram hiç kullanmadık. Zaten kullanmaya gerek yok ki. Kuvvet çarpı yol. Kütle ile alakası yok ki. Mesela ben bu soruyu şöyle A şıkkı olsun. Şöyle de B şıkkı yapayım hadi. Cisim iki kilogram değil, üç kilogram. F eşittir on Newton. Gene cisim yedi metre yol aldı. Şuraya geldi. İş ne kadardır diye sordu. E gene aynı şeyi yapacağım. Gene gideceğim, formülü yazacağım. İş eşittir kuvvet çarpı yol. Kuvvet on Newton. Yol yedi metre. Gene yetmiş joule çıktı iş. Yani sayın arkadaşlar, demek ki iş kütleye bağlı değil. Bak kütleyi iki kilogram, üç kilogram farklı verdim. Ama kuvvetle yolu aynı verdim. Hep yetmiş çıktı. Kütleyi hiç kullanmadık bile. Demek ki cismin kütlesi değişse bile yapılan iş aynı olabilir. Önemli olan kuvvetle yolun aynı olması. Yani kütle değişti diye iş değişmez. Kuvvetle yol değişirse iş değişir. Evet. Biraz daha değişik bir soru çözelim. iki kilogram kütleli cisim sürtünmeli bir yüzey Sürtünme katsayısı sıfır virgül iki. F eşittir on Newton'luk kuvvet. Buradan buraya on metre çekiliyor cisim. <clears throat> on Newton'luk kuvvet var. iki kilogramda cisim var. Sürtünme var. Sürtünme katsayısı sıfır virgül iki. on metrelik yol var. Diyor ki adam bize sorunun A şıkkında F kuvvetinin yaptığı işi bulun. Sorunun B şıkkında sürtünme kuvvetinin yaptığı işi bulun. C şıkkında da cisim üzerine yapılan net <clears throat> işi bulun diyor. F kuvvetinin yaptığı işi bulun, sürtünme kuvvetinin yaptığı işi bulun ve cisim üzerine yapılan net işi bulun diye bize sordu. Ne yapacağız? E, formülü yazacağız. F kuvvetinin yaptığı iş direkt F kuvveti çarpı yoldur. F kuvveti verilmiş on Newton. E, yol da belli. on metre. Buradan ne çıkar? yüz joule çıkar. Bizim bu F kuvvetinin yaptığı iş yüz jülmüş, bunu bulduk. Bir de bize B şıkkında sürtünme kuvvetinin yaptığı işi soruyor. Sürtünme kuvveti yok. Hemen bul o zaman. Sürtünme kuvveti sen böyle sağa doğru çektiğinde geriye doğru bir sürtünme kuvveti oluşur. Nasıl buluyorduk bu sürtünme kuvvetini? Formülünü hatırla bakayım dinamikten. Sürtünme kuvveti eşittir K N. N yerine ne yazacağız? Buradaki ağırlık etki yapıyor. K M G. K sürtünme katsayısı sıfır virgül iki. Kütle iki. G yer çekimi ivmesi on. O zaten size verilir. G hep ondur zaten. O da verilir, merak etmeyin. E o zaman bak burada sıfır virgül iki ile onu çarparsan iki yapar. iki kere ikiden dört Newton çıkar. Sürtünme kuvvetinin değeri dört Newton bulduk. Yerine yazalım o zaman. Sürtünme kuvvetinin değeri dört Newton'muş. E tamam. O zaman ben artık B şıkkında çözebilirim. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş sürtünme kuvveti çarpı yoldur. Sürtünme kuvvetinin değeri dört Newton bulduk. Yol ne kadar? on metre. dört çarpı ondan kırk joule bulunur. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş. F kuvvetinin yaptığı iş yüz joule çıktı. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş de kırk joule çıktı. Öbürü ne? Cisim üzerine yapılan net işi soruyor. Net işi kim yapar? Net kuvvet yapar. Nasıl bulacağız? Anlatayım. Bunu da şöyle bulabilirsiniz. Net iş eşittir net kuvvet çarpı yol. Net kuvvet, hareket yönündeki kuvveti artı alıyorduk. Harekete zıt yönündekini eksi alıyorduk. Hareket yönündeki kuvvet on. Harekete zıt yönündeki kuvvet sürtünme dört çarpı yol on metre. Buradan da altı çarpı ondan altmış joule bulunur cisim üzerine yapılan net iş. Tabii bu kadar uzatmadan şöyle de yapabilirdiniz. Kardeşim, kuvvet yüz jüllük iş yapıyor. Sürtünme bunun kırkını çalıyor. yüz, kırkı çalındı, altmış kaldı da diyebilirdiniz. Yani direkt yüz eksi kırk eşittir altmış da diyebilirdiniz. Bu şekilde de bu yapılabilir.